Sevgili arkadaşlarım merhaba. İşte geldim yine ben. Haydi bakalım. Arkadaşlar, yeni videomuzun sorusunda nelerden bahsedeceğiz? Sorumuz bize diyor ki, İnkılapçılık ilkesi her şeyin donup kalmasına ve kalıplaşmasına izin vermez. Dünyanın neresinde olursa olsun çağın en ileri uygulamalarının ülkemize getirilmesini hedefler. Yapılan yeniliklerin bir süre sonra yetersiz kalabileceğinden hareketle akla, bilime, çağın gerekliliklerine ve toplumun ihtiyaçlarına göre devamlı yenilenebilmesini ister. Bu durum inkılapçılık ilkesinin aşağıdaki anlayışlarından hangisiyle olan ilişkisini ortaya koyar? Arka-, arkadaşlar inkılapçılık ilkesiyle ilgili bize paragrafımız ne anlatıyor? İnkılapçılık, unutmayın, durağanlığı kabul etmez. Değişkendir, dinamiktir, durağanlığı reddeder. Bu anlamda bunlardan bahsediyor. Yani dinamikliği anlatıyor, doğru mu? Bu durumda sorumuzun doğru cevabı dinamizm, yani B seçeneği. Barışçılık olsaydı yurtta sulh, cihanda sulh gibi bir şey de kullanırdı. Milli birlik ve beraberlik, bütünlük, milliyetçilik ilkesiyle ilgili olan arkadaşlar özellikle içeride bu anlamda toplum bir arada tutmaya dayalı olan unsurları bir arada bulundurmayı anlatırdı. Eşitlik olsaydı işte baktığımızda halkın kendi arasında e, lakapların, unvanların kaldırılması, toplumsal hayatın eşitlenmesi gibi şeyleri kullanırdı. Mutakabiliyet esası dediğimiz şey neydi? Bunu daha önce sorularda da kullandık. Karşılıklılık, denklik demekti. Bu anlamda baktığımızda milliyetçiliğe de uygundur. Mustafa Kemal'in yurtta sulh, cihanda sulh sözü mesela bu anlamda hem mutakabiliyeti hem milli birliği savunabilir. Buna benzer şeyler de benzer sorularını görebilirsiniz. Ama bu sorumuz bize dinamizmi, durağanlığın reddini anlatıyor. bin dokuz yüz kırk yedi yılında İsmet İnönü tarafından yayımlanan on iki Temmuz beyannamesinin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar on iki Temmuz beyannamesinde baktığımızda siyasi gerginliklerin arttığı bir dönem var. Siyasi gerginliklerin artmasıyla beraber şimdi bin dokuz yüz kırk altıda biliyorsunuz süreci hemen anlatayım size. Bu arada siyasi gerginliklerin azalması dediğimize göre şıkları bir inceleyelim, sonra olayı anlatayım. Türkiye'nin NATO üyeliğinin başlangıcı olamaz. Zaten NATO bin dokuz yüz kırk dokuzda kuruluyor. Bizim üyelik sürecimizle alakalı olamaz. Türkiye'de çok partili siyasi hayatın sona erdiğini ilan etmek. İsmet İnönü sona erdiğini mi ilan etmek istiyor? Yoksa, yoksa baktığımızda bu dönemdeki çok partili hayattaki yaşanmış olan o gerginliklerin, sürtüşmelerin azalmasını mı amaçlıyor?
Arkadaşlar Demokrat Parti'yi kapatacağım demiyor. O yüzden bunu da alamam. Bakın Demokrat Parti ile Cumhuriyet Halk Fırkası arasında siyasi gerilimleri, gerginlikleri azaltmak. Tam da açıkladığımız şık. Türkiye'nin ekonomik kalkınma planlarını açıklamak. Bu anlamda sorumuz bize ne birinci sanayi, ikinci beş yıllık sanayi planlarından, ne altmış sonrası gelen kalkınma planlarından bahsetmiyor. Sovyetler Birliği ile dostluk ilişkilerini korumak. Arkadaşlar kırk yedideki süreçte böyle bir şeye zaten ihtiyaç yok şu aşamada. Aynı zamanda İsmet İnönü bu dış politika için değil, iç politikadaki gerilimleri azaltmak için yapıyor. Peki hocam bu süreçte ne yaşanıyor da neler oluyor? Bu arada Demokrat Parti sorularında da ara ara bunu kullanıyor. Baktığımızda ne yaşanıyor da ne bu anlamda buna zorunlu kılıyor? on iki Temmuz beyannamesi sorularda kullanılabilir. Bakın Hürriyet Misakı, on iki Temmuz beyannamesi, yirmi dört Ocak kararları gibi şeyler ifade olarak bilmeniz gereken şeyler. Hatta bunları e, yıl sonu tekrarında ben böyle kocaman bir slaytın içerisinde hepsini tek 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 yer verip anlatmıştım. Olmadı belki en sonunda böyle küçük bir şey yayınlayabilirim. Arkadaşlar bin dokuz yüz kırk beşte başlıyor süreç. Burayı Ö S Y M çok seviyor. Ben de o yüzden kısa kısa bir toparlama yapacağım size. bin dokuz yüz kırk beşte İsmet İnönü bir toprak reformu yapıyor. Bu toprak reformundaki amaç ne? Topraksız köylüyü topraklandırmak. Yani arkadaşlar toprağın belli bir kesimin elinde ya da işte aşiret, beylik, ağalık düzeninin artık son bulmasını, topraksız köylüyü topraklandırmaya amaçlıyor. Ve iyi niyetle başlamış bir çalışma. Ama bu çalışma başarı sağlamıyor. Bu arada toprak reformu demişken iki kere gerçekleşiyor. yirmi dokuzda Atatürk döneminde var. Atatürk dönemindekinde de başarı sağlayamıyoruz biz. kırk beşte İnönü'nde var. Bunda da başarı sağlayamıyoruz arkadaşlar. Ama İnönü dönemindekinin başarısı olacağı zaten belli. Niye belli? Çünkü arkadaşlar önce, önce bu reforma parti içinden muhalefet geliyor. Parti içinden niye muhalefet geliyor hocam? Çünkü parti yirmi üçten beri iktidarda kalmış, aralıksız giden bir parti. Arkadaşlar o dönemde toprak hala öyledir. Toprak zenginliğin ve gücün kaynağı. Toprağın bu anlamda elinde bulundurulduğu topluluklar genellikle C H P içerisinde de yer almış unsurlar içinde yer alıyorlar. Ne demek istiyorum? İşte bu isimlerin, bu isimlerin pek çoğu arkadaşlar ya il parti teşkilatlarında çok önemli yerlerde ya da merkez teşkilatta ya da vekillikte önemli yerlerde bulunuyor. Arkadaşlar önce C H P içinden muhalefet başlıyor. Anlatmak istediğim şey bu. Mesela bu muhalefeti en çok yapan isimlerden birisi de Adnan Menderes. Arkadaşlar sadece işte bu anlamda hani aşiret düzeni, toprak ağalığı düzeni bitsin, toprak çiftçiye dağıtılsın deyince bizim öğrencinin aklına niyeyse özellikle Güneydoğu ve Doğu geliyor. Öyle değil. Bakın Batı'da da var. Mesela Adnan Menderes niye? Menderes arkadaşlar soyadı bile nereden geliyor? Aydın Menderes Nehri Havzası'ndaki toprakların büyük bir çoğunluğu Menderes ailesinin bu anlamda tapulmalı. Ne diyor Adnan Menderes? Ben çiftçiyle diyor toprağımı paylaşmam. İşte bunun üzerine önce Menderes öncülüğünde bir grup ne yapıyorlar? Bunu tepki gösteriyorlar. Ve neyi yayınlıyorlar? Dörtlü takrir belgesini yayınlıyorlar. Dörtlü takrir belgesi yayınlayan Grubun içinde dört önemli isim var. Adnan Menderes, Celal Bayar, Refik Koraltan, Fuat Köprülü. Arkadaşlar dörtlü takrir belgesi daha sonra bu dört ismi ismini de veren grubun ismini de oluşturan şey. Bu gruba daha sonra biz ne diyoruz? Dörtlü takrir grubu diyoruz. Bu dört ismi unutmayın. Arkadaşlar bu dört isim sadece toprak reformu değil bu arada. C H P'nin ve İsmet İnönü'nün o dönemdeki uygulamalarının genelini eleştiriyor. Ama çıkış noktası ne? Toprak reformu. Tabii ki, tabii ki partinin içinde görevli bu isimler, vekil bu isimler ve parti disiplin kuruluna gönderiliyorlar. Parti tüzüğü gereği parti disiplin kuruluna gönderiyorlar. İsmet İnönü ne diyor? Kovramla diyor. Hepinizi kovdum. Parti disiplin kurulundan çıkış kararı partide bu isimlerin ihracı. Celal Bayar kendisi istifa ediyor, diğerleri kovuluyor. Daha doğrusu e, partiden ihraç ediliyor. Kovuluyor ifadesi çok doğru olmaz. İhraç ediliyor. Arkadaşlar bu dört isim daha sonra bir araya geliyor ve bu dört isim önemli bir renk değiştireyim, önemini anlayın. Önemli bir siyasi oluşumun öncülüğünü yapıyorlar. Demokrat Parti'yi kuruyorlar. Demokrat Parti'nin unutmayın kurucu genel başkanı Adnan Menderes değil. Kurucu genel başkanı Celal Bayar. Bak burada çok yanılıyorsunuz. Celal Bayar Atatürk döneminden gelme bir isim. Celal Bayar bu anlamda baktığımızda arkadaşlar ta kongrelere kadar indiğimizde Celal, Celal Bayar Galip Hoca. Galip Hoca namıyla Nazilli Kongresi'nin öncüsü. Celal Bayar Atatürk döneminin başbakanlarından biri, hatta son başbakanı. Celal Bayar İş Bankası'nın ilk genel müdürü. Celal Bayar çok önemli bir isimdir. İşlerinde tarihsel süreçte ve bu anlamda en etkili isim olduğu için kurucu genel başkan Celal Bayar oluyor. Ve ne ifadesiyle geçiyor? Parti artık hazır. Ve kırk altıda aslında bir seçim yok. İnönü diyor ki dur diyor, şunlar henüz tam hazır değilken ben diyor bir seçim, bir baskın seçim yapayım diyor. bin dokuz yüz kırk altı seçimlerini gerçekleştiriyor. Ve Demokrat Parti'de giriyor. Arkadaşlar birkaç soru önce çözdüğümüz o ilk çok partili Türkiye'nin genel seçimi demiştim ya. Buraya geliyor işte. Bu seçimde hatta Demokrat Parti artık ne diyor? Yeter, söz milletindir diyor. Yeter, söz milletindir. Bakıyoruz kırk altı seçimlerinde seçimin yapılış şeklinde enteresan uygulamalar var. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin kırk altı seçimleri çok sorulur sorularda. kırk altı seçimleri Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk çok partili genel seçimi, unutmayın. Bunun dışında ilk tek dereceli gene-, tek dereceli seçim burada uygulanıyor kırk altıda. Bunlar demokratik hocam. Evet demokratik. Ama arkadaşlar seçimin yapılış şekli o kadar kötü ki. Açık oy, gizli sayım esasıyla yapılıyor.
Ve seçimin sonunda bitmek bilmeyen tartışmalar, bitmek bilmeyen sürtüşmeler başlıyor. İşte on iki Temmuz beyannamesine doğru geliyorum. Arkadaşlar bu seçime bu yüzden şaibeli seçimler ya da sopalı seçimler ismi veriliyor Türkiye'de. Tamam. Ve bu seçimi C H P kazanıyor. C H P üstelik uyguladığı baraj sistemi sebebiyle aldığı oy oranına göre de çok fazla temsil vekil sayısı alıyor. İşte Demokrat Parti arkadaşlar bu baraj sisteminin yanlışlığı, bu anlamda demokratik uygulamaların olmadığı ama özellikle açık oy gizli sayım esası ile ilgili muhalefet başlatıyor. Ve artık vekiller arasında da mecliste de baktığımızda çok sert tartışmalar yaşanıyor. İşte bu siyasi gerginlikleri, bu anlamda siyasi sürtüşmeleri azaltmak için on iki Temmuz beyannamesi yayınlanıyor. Tamam. Ya biraz uzun anlattım ama anlattığım şeyin içerisinde ÖSYM'nin çok sevdiği çok partili hayata geçiş, Demokrat Parti süreci ve bu anlamda bununla ilgili bölümler vardı. O yüzden burayı biraz uzun tuttum. Hakkınızı helal edin. Diyor ki bize sorumuz, Kıbrıs konusu aşağıdaki Kıbrıs konusu Türkiye'nin dış politikada önemli bir yer tutmaktadır diyor. Aşağıdakilerden hangisi bu sorunun temel nedenlerinden biri değildir? Arkadaşlar Kıbrıs sorununa neden olan şey aşağıdakilerden hangisi değildir diye soruyor. Kıbrıs'taki Türk ve Rum toplulukları arasındaki etnik gerilim var mı? Var. Arkadaşlar özellikle Rumların ortaya attığı planlar var. Ne gibi? İşte baktığımızda Enosis planı var. Ne diyorlar? Adanın tamamı Rumlarındır diyorlar. Hatta bunun içinde terör örgütü kuruyorlar. E O K. Rum Terör Örgütü. Baktığımızda Yorgo Grivas öncülüğünde bin dokuz yüz elli dörtte kuruyorlar ve Türkler üstünde katliamlar başlatıyorlar. Arkadaşlar Akritas planı var mesela yine. Sorularda kullanılabilecek şeyler bunlar. Akritas planında da yine Rumlar ne ortaya atıyorlar? Diyorlar ki ani baskınlarla adadaki Türkleri yok etme planı. Hatta en önemli aşaması da kanlı Noel baskınları yapılıyor. Barbarlık Müzesi, kanlı küvet ve çocuk görüntülerinin olduğu yerler. Benzeri daha birçok şeyden bahsedebilirim. Türkler üstünde bu anlamda bu gerilim yaratıyor. Bu etnik ayrılıklar bir süre sonra siyasi çatışmaya dönüşüyor. Arkadaşlar Kıbrıs'ta çok önemli bir stratejik konum var. Bu anlamda önemli devletler, bakın özellikle Yunanistan, Türkiye, yanında İngiltere bile hatta uzun süre Kıbrıs'tan vazgeçmek istemiyor. Çünkü Kıbrıs öyle bir yerdir ki, şimdi şurası Anadolu'nun alt kısmı gibi olsun. Şurası da şöyle bir yuva gibi düşünün. Şimdi şurası Kızıldeniz'miş gibi. Burası Mısır, burası Suriye, Lübnan, burası Türkiye'nin alt kısmı. Bakın biz buraya Doğu Akdeniz diyoruz. Tamam. Arkadaşlar öyle bir noktadaki Kıbrıs, bakın Doğu Akdeniz'in Tam ortasında ve Doğu Akdeniz Havzası'nın tamamına bu anlamda stratejik bir konumu var. Bu da bu anlamda mücadelenin bırakılmamasının sebebi. Kıbrıs'ın bağımsız bir devlet olarak tanınmak istemesi. Evet, bu da yine baktığımızda sorunun devamlılığının da sebebi. Bu anlamda Kıbrıs'ta bağımsız bir devlet yapısının kurulmasını özellikle Rumlar ne yapmak istemiyor? Uzun süre kabullenmek istemiyor. Arkadaşlar, Doğu Akdeniz'de doğalgaz rezervi paylaşımı, bakın biraz daha güncelleştirdim olayı. Biliyorsunuz Kıbrıs'ın Kıbrıs'ın çevresinde son dönemlerde en önemli ciddi sorunlardan biri doğalgaz sorunu. Hatta kıta sahanlığı sorunun yeniden gündeme gelmesinin sebeplerinden biri de bu. Türkiye'nin NATO üyeliğinin hızlanmasıyla bir alakası yok arkadaşlar. Kıbrıs sorununun resmi mücadelesi bin dokuz yüz elli dört süreciyle başlıyor. Biz zaten, biz zaten bu arada baktığımızda çoktan, çoktan ne yapmış oluyoruz? Üyeliğimizi tamamlamış oluyoruz. Türkiye'nin NATO üyeliği bin dokuz yüz elli iki. Hadi bunu da geçtim. Bunu da geçtim. Bu soruyu, bu öncülü bize neyle kullanır? <clears throat> Arkadaşlar, Kore Savaşı'na Türkiye'nin asker gönderimi ve Kore Savaşı sürecini Türkiye'nin NATO üyeliğiyle hızlandırabiliriz. Ya da bağlaya, soruda bağlayabiliriz. Evet, bu yüzden sorumuzun doğru seçeneği E şıkkı sevgili arkadaşlarım. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. İnşallah en kısa sürede yeni videolarla görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar sevgili arkadaşlarım.